Yanımızda oldun. Bize o çok zor durumda çadır bulamadık. Elimize bütün ihtiyaçlarımızı karşıladığınız için Bornova Belediye ekibinize çok teşekkür ederiz. Bizi çok zor günlerde kurtardığınız için.
Rica ederim. Her zaman yanınızda olacağız.
Var olun, sağ olun.
Allah bir daha yaşatmasın yani.
Evet, var olun. Çok sağ olun. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Elimizle yapalım böyle. Tamam. Hadi sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz misafirperverliğiniz için.
Hepinizi tanımaktan dolayı çok mutlu oldum. Elinize sağlık. Allah bir daha bu acıları yaşatmasın. Yine görüşeceğiz.
Allah hepinizin yardımcısı olsun.
Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Sağ olun. Sağ olun. Allah'a ısmarladık. Kaç tane çocuk var?
How many children do we have?
Over 30.
70. 70 children.
Yes, I think.
70.
Yes, I think so.
If we
With both
Hello, sir.
had that many,
days.
How are you?
Tommy. Nice to meet you,
Yeah.
Tommy Spark,
sir. And Kathy.
Nice to meet you.
Dr. Kathy Spark.
Olarak buraya çok büyük hizmetleriniz oldu. Düşüncelerinizi alalım.
6 Şubat gününden bugüne kadar Malatya'ya 4. gelişim. <clears throat> Gelişmeleri yakın takip ediyoruz. Geçen hafta Cenevre'de Birleşmiş Milletler'in toplantısına katıldım. O grup 2 Temmuz 9 Temmuz arası burada yerinde ihtiyaçları görmek üzere bir grupla buradalar. Dolayısıyla o grupla bugün buradaki ihtiyaç analizini tespit etmek ve eylem üzerinde buradayız. Biraz önce değerli başkanım ve depremzedelerle yaptığımız görüşmede artık çadırlarda yaşamın zor olduğu konteynere geçişle ilgili taleplerini bize bildirdiler. Biz de burada ihtiyaç olan talep miktarını öğrenmek istiyoruz. Kaç tane konteyner lazım? Buraya 100 tane lazım. Peki Malatya'ya ne kadar lazım? Hatay'a ne kadar lazım? Bunların ortaya çıkması lazım. Dolayısıyla iş dünyası, sivil toplum örgütleri, yerel yönetimler ve insan odaklı çalışan herkesin bu konuya destek vermesi lazım. Bu açıdan burada bugün gördüğümüz şey tamamen konteyner ihtiyacının birinci acil eylem planı içinde olduğunu.
Well, we just want to say thank you, as I mentioned in Geneva 2 weeks ago,
2 hafta önce Cenevre'de söylediğim gibi yine size teşekkür etmek istiyorum.
for your leadership.
Burada gösterdiğiniz liderlik için.
Everywhere we look around here, we see Bornova.
Burada nereye baksak, başımızı nereye çevirsek Bornova görüyoruz.
And for you as the mayor to have responded to help the people of Malatya
Siz İzmir'deki bir belediye başkanı olarak Malatya halkının ızdırabına ve ihtiyacına acilen yanıt verdiniz.
is a wonderful example of strong leadership. And I commend you, and we're glad we can be here to come alongside you and all of these folks in what you're doing.
Siz çok güçlü bir liderlik örneği gösterdiniz. Biz de sizin gibi güçlü bir önderin yanında, liderin yanında size destek olabildiğimiz için Çok mutluyuz.
Biraz önce ben de ifade ettim ki evet bunlar çok önemli ama kış gelecek 2 ay sonra ve Malatya soğuk bir yer. Bu yüzden onların bu konteyner türü yerlerde kalmasını sağlayacak çalışmaları hızlı bir şekilde yapmamız lazım.
Yorgan yapıyor, yatak. Yatağın içine pamuk yerine.
Merhaba.
Yaralarımızı sarmak için el birliği yapmış, düşünce, fikir farklılığı gözetmeden o gün insani değerler açısından katkı sağlayan çok kıymetli insanlar vardı, gizli kahramanlar vardı. Değerli Bornova Belediye Başkanımız Mustafa İduğ da bunlardan biri. Biz özellikle bu süreç içerisinde yapmış oldukları çalışmalardan dolayı şahsen Ticaret Sanayi Odası ve Malatya adına kendilerine teşekkür ediyoruz.
İyi, iyi.
Başkanım abi esnafımız,
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
oto tamircisi sanayiden.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı ve hizmetten dolayı çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek, ne demek.
Çalışmamız olarak.
Ben de otomotivciyim. Sanayide yetiştim. Yedek parçacıyım.
Ben de teşekkür ettim ilgi ve alakanız için.
Çok memnun oldum.
Her şey için teşekkür ederim.
Sağ ol. Rica ederim. Allah bir daha yaşatmasın.
Sağ olun. Sağ olun.
Görüşürüz. Sağ ol.